Türk denizcilik tarihi için Barbaros Hayreddin Paşa'dan sonra en önemli isimlerden biri olan Turgut Reis, muhtemelen 1487 yılında Menteşe sancağına bağlı Seravalos köyünde doğdu. Babası Veli isimli bir çiftçi olan Turgut Reis, küçük yaştan itibaren okçuluğa ve güreşe ilgi göstermekteydi. Turgut bir süre sonra denizciler zümresine katıldı. Korsanlık döneminde Turgut Reis, Trablusgarp Beylerbeyliği döneminde ise Turgut Paşa olarak anılan bu tecrübeli denizci Osmanlı Leventleri tarafından Turgutça, Avrupalılar tarafından da Dragut olarak adlandırılmaktaydı. 16. yüzyıl başlarında Akdeniz dünyasında korsanlar arasında sıkı bir hiyerarşi ve emir komuta zinciri olmamasına rağmen özellikle Doğu Akdeniz'den gelen reislerin Barbaros'un Batı Akdeniz'deki başarılarından ve karizmatik liderliğinden etkilendikleri ve onunla birlikte akınlara çıktıkları bilinmektedir. Turgut Reis'in de bu şekilde kısa süre içinde Barbaros'la birlikte hareket eden korsan reislerinden biri olduğu anlaşılmaktadır. Zira Barbaros Hayreddin Reis 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Osmanlı hizmetine çağrıldığında Turgut Reis'i de beraberinde İstanbul'a götürmüştür. Zaman içinde Barbaros Hayreddin Paşa'nın en güvendiği isimlerden biri olan Turgut Reis, 1538 yılındaki Preveze Deniz Savaşı'nda Gönüllü Levent Reisleri denilen korsan filosu ile Donanmayı Hümayun'a katıldı ve önemli görevler üstlendi. Osmanlı kaynaklarında İslam'ın kınından çekilmiş kılıcı olarak tanımlanan Turgut Reis, denizlerde ünlü bir korsan olarak birçok defa Hristiyan kıyılarına akınlar düzenlemiş ve çok sayıda gemiyi ele geçirmişti. Turgut Reis 1540 yılında Küçük Malta'da denilen Bozo Adası'na bir akın düzenledi. Bununla birlikte aynı yıl Korsika'ya düzenlediği bir saldırı esnasında Giannettino Doria tarafından esir alınarak Cenova'ya götürüldü. 1542 yılında Fransa'ya yardım için denize açılan Barbaros Hayreddin Paşa bu sefer esnasında Cenova'ya da uğramış ve eğer Turgut Reis serbest bırakılmazsa Cenova'ya bağlı bütün köyleri yakmakla tehdit etmişti. Bu tehdit ve uygun bir fidyeyle özgürlüğüne kavuşan Turgut Reis'i Barbaros Hayreddin Paşa nefsinde bir yarar gazidir şeklinde överek kendi yedek gemisini ona hediye etti. Aynı Barbaros gibi daha çok Batı Akdeniz'de faaliyette bulunan Turgut Reis kısa sürede kayıplarını telafi ederek filosunu 25 gemiye çıkardı.
Türkiye Seyahati, Viaje de Turquia kitabının kahramanı Pedro, Turgut Reis'i tanıdığını ifade ederek onun Cenevizlilerin elinden sadece 3000 dukalık bir fidye karşılığında serbest bırakılmasıyla alay ettiğini belirtmektedir. Zira Turgut Reis serbest kalınca her 1000 dukaya karşılık 1 milyondan fazlasını elde ettiğini söylemektedir. Barbaros Hayreddin Paşa'nın 1546 yılında vefatından sonra Turgut Reis'in denizlerde Barbaros'un bir nevi mirasçısı olarak Osmanlı korsanlarının liderliğini üstlendiği anlaşılmaktadır. Turgut Reis'in gösterdiği başarılar üzerine 1547 yılında Akdeniz Leventleri kaptanı olarak taltif edilmesi, bu durumun Osmanlı yönetimi tarafından da tanındığını göstermektedir. Turgut Reis'in usta bir deniz kurdu olarak kendisine karşı kurulan tuzaklardan bir şekilde sıyrılmayı başardığı ve ümitsiz durumları tersine döndürdüğü görülmektedir. Turgut Reis, Cerbe adasında gemilerinin bakımını yaparken Andrea Doria onu tuzağa düşürmek için bir plan yaptı. Doria, denizlerde Hristiyanlara büyük zararlar veren Turgut Reis'in gemilerinin ikmalini yaptığı limanda savunmasız yakalanabileceğini düşünmekteydi. Andrea Doria komutasındaki sayıca üstün Hristiyan filosu böylece Turgut Reis'in gemilerini limanda ablukaya aldı ve saldırı için doğru anı beklemeye başladı. Buna karşılık Turgut Reis hem limanın savunması için karaya asker ve top çıkararak ne olursa olsun sert bir direniş sergileyeceğini gösterdi, hem de başka bir çıkış yolu aramaya başladı. Bu amaçla limandan iki ayağı denize dökülen bir ırmak arasında Levent ve Forsolar ile yerli Araplara bir kanal kazmalarını emretti. Arazi düz ve kumluk olduğundan çalışmalar 8 gün içinde tamamlandı ve hafif kadırgaların yağlanmış kızaklar üzerinde çekilerek güvenli bir noktadan denize indirilmesi mümkün oldu. Donanımları ve silahları sökülerek hafifletilen gemiler denize indirildikten sonra tekrar donatılmış ve mürettebat görev yerlerini almıştı. Bu çalışmalar esnasında Turgut Reis kanalın ağzındaki askerlerine sürekli düşmana ateş etme emri vermiş ve aynı zamanda sahilde bir çadır kurdurup Hristiyanlara kendisi sanki bu çadırda askerlerine bizzat komuta ediyormuş izlenimi vermişti. Neticede Turgut Reis gemilerini kazdırdığı kanaldan nehre geçirerek denize açılmış ve ablukadan kurtulmayı başarmıştı. Hristiyan kaptanlar Turgut Reis'in